Konya Ticaret Odası, Karatay Üniversitesi resmi YouTube hesabımızdan herkese sağlıklı günler diliyorum. Ben İletişim Direktörlüğü'nden tanıtım uzmanı Tunahan Akyol. Geçtiğimiz hafta ek tercihin hem teknik hem de psikolojik boyutlarını konuşmuştuk. Bugün de ek yerleştirmede sigortacılık ve sosyal güvenlik bölümünü konuşacağız. Çok kıymetli bir konuğum var. O isim Konya Ticaret Odası, Karatay Üniversitesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Sigortacılık ve Sosyal Güvenlik Bölümü akademisyenlerimizden öğretim görevlisi Doktor Seyfettin Kurt. Seyfettin Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz inşallah.
Biz deyiz hocam, teşekkür ederiz. Hocam malumunuz üzere geçtiğimiz günlerde hemen ÖSYM tercih kılavuzunu açıkladı ve tercih kılavuzu açıklanır açıklanmaz ek tercihler başladı. 16 Eylül'de başlayan tercihler 23 Eylül'de sona erecek. Dolayısıyla süre kısıtlı, öğrencilerimiz yoğun bir arayış içerisindeler. Biz de öğrencilerimize yardımcı olmak için bugün böyle bir program yapmaya karar verdik. Şimdi sohbetimize Sigortacılık ve Sosyal Güvenlik bölümü ile ilgili başlamak istiyorum. Sayın Hocam, öncelikle Sigortacılık ve Sosyal Güvenlik bölümünün profilini biraz bize anlatabilir misiniz? Farklı iki disiplinin bir araya gelmesiyle oluşan bir bölüm. Bu bölüm neden önemli?
Hemen bu soruyu biraz daha gerilere giderek cevaplandıralım. Genellikle Türkiye'deki sigortacılığın seyrine baktığımızda sigortacılık Türkiye'ye geç girmiş sektörlerden birisidir. Dünyadaki sigortacılık tarihine baktığımızda ilk kesilen poliçenin tarihi 1346, daha henüz İstanbul fethedilmeden ilk poliçe kesilmiş. Şu an baktığımızda ise Türkiye'deki sigortacılığın başlangıcı çat bak diye baktığımızda 100 yıl bile değil. Fakat disiplinli bir şekilde bir sektöre dönüşmesi daha henüz 20 yıllık. Onun için de çok yeni, çok genç ve çok önünde gelişme potansiyeli olan bir sektörle karşı karşıyayız aslında. Şu an baktığımızda bütün sermaye birikimini sağlamış ülkelerin hepsinde 3 tane kurumun oturmuş olduğunu görürüz. Bu kurumlar bankacılık, sigortacılık ve borsalar. Öyle baktığımız takdirde sigortacılık önümüzdeki dönemde çok gelişme potansiyeli taşıyan bir bölümdür. O nedenle de ben kendi tercih yaptığım yıllara baktım. Şöyle bir geriye doğru 1985 yılında tecrübe, ilk ben üniversite tercihimi yapmışım. O günden bugüne şu ana kadarki eğitim ve tecrübemle bir tercih yapıyor olsaydım eğer, kesinlikle çalışacağım sektörün ne olduğuna bakardım. Burada çalışmak istediğim sektör derinlik itibariyle geçmişi olan bir sektör müdür? Günümüzde etkin bir sektör müdür ve yarın olacak yine hayatiyetini devam ettirecek bir sektör müdür? Bu kriterlere uyup uymadığına bakardım. Böyle baktığımızda bugün Türkiye'de sigortacılık sektörü dünyadaki sigortacılık sektörünün aslında çok gerisinde.
Hı hı.
Az önce söylediğim sebeplerle geç başlamaktan sebep olarak kaynaklanan bir sebeple. Şöyle bakalım.
Türkiye'de şu anda dünya sigortacılık ortalamasının 6'da 1'i kadar bir kişi başı sigortacılığa biz para ödüyoruz. Dünya gayri safi milli hasılası 2018 verileri 90 trilyon dolar. Bunun yaklaşık olarak 5 trilyon 198 milyar doları sigortacılar tarafından üretiliyor. Yaklaşık dünya gayri safi milli hasılasının %6'sı bu. Çok büyük rakam. Sigortacılığın ilişkisi olmayan bir sektör yok. Hemen hemen her sektörün içinde sigortacılık sektörü var. Öyle baktığımızda Türkiye'de sigortacılık şu an yeni inşa edilen bir sektör. Şu an Sigortacılık ve Emeklilik Şirketleri Düzenleme ve Denetleme Kurulu yeni kuruldu. Daha henüz yönetim kurulu yeni atandı. Geçtiğimiz aylarda atandı. Yani o kadar yeni. Yeniden kastım budur. Ve şu anda sigortacılık önümüzdeki dönemde bizzat Hazine Bakanı'nın ve Cumhurbaşkanımızın kendi ifadesiyle pozitif ayrımcılık beklenen bir kuruluş. Çünkü biz gayri safi milli hasılası, iktisadi yapısı, cari açık veren bir ülkeyiz. Ve ondan dolayı da kendi sermayesini güçlendirmek zorunda olan bir ülkeyiz. Ve sigortacılık sermayesini, bir ülkenin sermayesini, gayri safi milli hasılasını güçlendiren bir ekonomik yapıdır. Ondan dolayı da biz önümüzdeki dönemde sigortacılıkla alakalı çok fazla gelişme göreceğiz. Bunun en başlangıçta, en basitinden bir tanesini gördük şu an. Ekranlarda da dönüyor. Türkiye'deki bütün kamu sigorta şirketleri birleştirildi. Ziraat, Vakıf ve diğer halk sigorta birleştirerek büyük bir kamu sigorta şirketi oluşturuldu. Türkiye Sigorta. Emeklilik şirketleri de birleştirildi. Bunun yanında SGK'nın açılmasının yanında bizzat Cumhurbaşkanımızın söylediği bir müjde de vardı. 2022 yılına kadar Türkiye'de tamamlayıcı emeklilik sigortası sistemi de başlatılacaktır dedi. Bu da şu demek, önümüzdeki dönemde Sigortacılık ve Sosyal Güvenlik bölümünün bütün öğrencileri aslında bu sektöre girdikleri takdirde çok büyümekte olan bir sektörün içine girecekler. Böyle baktığımızda sigortacılık sektörü yüzlerce yıldır vardı. Bugünkü günümüzdeki ekonomik yapının içerisindeki en önemli risk yönetim faktörlerinden birisi ve yarın da kesinlikle olacak. Böyle baktığımız takdirde sektör açısından ben bu sektöre girersem bu sektör beni yarı yolda bırakır mı diye düşünüldüğünde böyle bir şey asla olmayacak. Sigortacılık sektörü Türkiye'de büyüme trendinde ve sürekli olumlu gelişmeler içerisinde olan bir sektördür. Ve kesinlikle ben böyle baktığımda şu an kendim bir üniversite tercihi yapıyor olsaydım sigortacılık sektörünü kesinlikle tercih ederdim.
Peki hocam, işbirliği konusunda çalışma yapılan herhangi bir kurum var mı? Örneğin bölümümüzde öğrencilerin stajları nasıl?
Elbette ki var. Şöyle, zaten bizim disiplinimiz sigortacılık ve sosyal güvenlik disiplini multidisipliner ve interdisipliner bir bölüm. Yani hem sigortacılığı bileceksiniz hem de sosyal güvenliği bileceksiniz. Aslında bizim bölümümüz bir risk yönetim bölümü ve risk şu anda bizim Var olandan negatif sapmaların tamamını içeren bir tanımdır. Onun için de hayatımızda sürekli olarak iktisadi olarak, sosyal olarak risklerle karşı karşıyayızdır. Bunlar hem kamusal alanda hem de özel alanda, özel iktisat alanında olabilir ve bunların hepsinin yönetimiyle alakalı sigortacılık ve sosyal güvenlik bölümleri risk yöneticileri yetiştirirler. Böyle baktığımızda sigortacılık ve sosyal güvenlik çok iyi bir araya getirilmiş ve çok iyi inşa edilmiş bir bölümdür. Ve biz burada otomatik olarak sosyal güvenlik kurumlarıyla ortak çalışıyoruz. Ve bizim şu anda diğer bölümlerden farklı olarak iki tane stajımız var. Bunlardan bir tanesi ikinci sınıfta Sosyal Güvenlik Kurumu'nun il müdürlüklerinde bizzat yapılan stajlarımız. İkincisi de özel sigorta şirketlerinde, acentelerinde, eksperlik kurumlarında, aktüerlerde yapılan sigortacılık stajları. Bunların her ikisini de YÖK bizden mezuniyet şartı olarak istiyor ve öğrencilerimize biz bu stajları yapma zorunluluğu getiriyoruz. Bundan daha önemlisi ve sadece Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi'ne ait sektör danışmanlığı uygulamamız var ki bu stajlar kadar önemli. Neden? Biz burada daha önce Konya'da var olan sigorta acentelerini çağırdık ve onlarla buradaki rehber öğretmenlerimiz ve hocalarımızla birlikte bir eğitim sürecinden geçirerek onlara eğitici sigorta acentesi sertifikası verdik. Ve onlara öğrencilerimiz gelir gelmez daha ikinci dönemlerinde öğrencilerimizi o acentelere zimmetliyoruz. 4 yıl boyunca poliçe öğrenmek için, müşteriyi öğrenmek için, sigortacılık ritüellerini öğrenmek için öğrencilerimiz acentelere gitme şansı elde ediyorlar. Bunlar da en az stajlar kadar hem SSK stajları kadar, SGK stajları kadar hem de acente stajları kadar önemli bir uygulamadır.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Peki Sigortacılık ve Sosyal Güvenlik bölümünü üniversitemizde okuyan öğrenciler diğer bölümlerde çift anadal yapabiliyor mu? Çift anadal yapmanın avantajları nelerdir? Biraz da bu konudan bahsedebilir misiniz?
Kesinlikle artık şöyle bir şey kalmadı. Günümüzdeki problemler tek başına bir disiplin öğrenilerek aşılacak güçlükten çok çok uzaklar. Artık biz günümüzde baktığımızda bir sigortacılık, sosyal güvenlikle ilgili mesleklerin tamamı finans sektörünün altında kodlanıyor. NACE kodlarında biz finans sektörünün hemen altındayız. O nedenle biz kendimizi aslında bir finans yöneticisi, bir risk yöneticisi olarak görmek durumundayız. Bu nedenle İslam iktisadı ve finansı biliyor olmamız bize avantaj sağlayacaktır. İslam iktisadı ve finansın içerisinde şu anda katılım sigortacılığı çok büyük bir yer tutmaktadır. Onun için eğer siz sigortacılıkta normal eğitiminizi sürdürürken İslam iktisadı ve finansta da ikinci bir anadal yaparsanız bu size büyük avantaj sağlayacaktır. İşletme bölümünde yaparsanız şu an hiçbir işletmenin sigortacılıktan ari olarak hayatını sürdürmesi mümkün değildir. Uluslararası ticaret ve lojistik dediğimizde uluslararası ticaret ve lojistiğin en ana faaliyetlerinin tamamı sigortacılık şemsiyesi altında olmak zorundadır. Değilse bu alanı yapamazsınız. Ve diğer taraftan yine enerji yönetimi dediğimizde dikkat ederseniz bunların hepsi multidisipliner bölümlerdir ve bunlarda alacağınız eğitimler çift anadal eğitimleri ki bunun yanında biz istisnai olarak Karatay Üniversitesi, Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi beşeri bilimlerdeki disiplinlerle de entegre çift anadal yapma programları getirmiştir. İşte bunlardan iletişim tasarımı, tarih, sosyal hizmet ve psikoloji bölümlerinde ve sosyoloji bölümlerinde de çift anadal yapabilirsiniz. Artık bir disiplini daha iyi kuşatabilmek, pazarlamasıyla, satışıyla ve oradaki ürünlerin üretimiyle matematiksel nosyonu ve bunun istatistiki ve matematiksel ürünlerin üretimiyle alakalı buralarda da bilgimizi kullanmak adına çift anadal programları bizi çok öne çıkaran uygulamalardır. Bu nedenle de Karatay Üniversitesi'nin burada 9 bölümde öğrencilerine çift anadal yapma şansı vermesi hem öğrenciler açısından bir seçenektir hem de onları yarın hayata tutunmak açısından yeni seçenekler sunmak.
Yine de hocam öğrencilerimiz tercih yaparken bir bölüm tercih edeceği zaman mezuniyet sonrası iş yaşamını da araştırmaktalar.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde yanılmıyorsam 25 öğrencimiz KPSS ile çeşitli kurumlara atandı.
Evet.
Öncelikle öğrencilerimizi tebrik ediyor. İş hayatlarında kendilerine başarılar diliyoruz.
Kesinlikle.
Peki bu konuda bizi biraz bilgilendirebilir misiniz?
Tabii ben birinci sınıftan girdiklerinden itibaren öğrencilerime hep şunu söyledim. Sigortacılık ve Sosyal Güvenlik bölümünü bitirdiğinizde önünüzde 4 tane yol olacak. Bunlardan birincisi, yani sizin yapabileceğiniz meslekler ve bununla alakalı artık kocaman bir kitapçık çıkardık. Kendilerine de bunu sunuyoruz. Bir, sigortacılık ve sosyal güvenlik öğrencisi akademisyen olabilir. Ve bu öyle yabana atılır bir şey değildir. Şu an Türkiye'de 207 tane üniversite var. Bunun 130 tanesi kamu üniversitesi, 77 tanesi de vakıf üniversitesi. Ve bunların 54 tanesinde şu anda ön lisans bölümü olarak sigortacılık ve bankacılık bölümü var. Ve şu an Türkiye'de 16 tane 4 yıllık sigortacılıkla ilgili inşa edilmiş bölüm var. Bunların tamamında akademisyen olarak çalışabilirler. Tamamında akademisyen olarak çalışabilirler. Fakat bunların tamamıyla alakalı gerekli eğitim altyapısının da ne şekilde sağlanacağıyla ilgili de kendilerine bilgi veriyoruz. İkincisi, kamu kurumlarında çalışabilirler. Burada özellikle şunu belirtmek istiyorum. Sigortacılık ve Sosyal Güvenlik bölümü öğrencilerine biz iktisadi ve idari bilimler diploması verdiğimiz için önlerinde açılacak olan bankacılık, uzmanlık, müfettişlikle alakalı bütün imtihanlara girebilirler. Hatta bunu daha önce de söyledim. Kaymakamlık imtihanına bile girebilirler. Yeter ki ne kadar çalışacaklarıyla alakalı önlerine bir plan program koysunlar. Kesinlikle kamuda çalışabilirler ve biz ilk defa şu anda Sigortacılık ve Sosyal Güvenlik bölümüne has olmak üzere bir meslek nitelik kodu aldık Çalışma Bakanlığı'ndan. Şu anda bizim bu öğrencilerimiz, atanan öğrencilerimizin 25 tanesi Atandılar ki bu bizim mezunlarımızın yaklaşık %45'ine tekabül ediyor. Öğrencilerimizin neredeyse yarısı şu anda kamuda memur oldular. Ve bu meslek nitelik kodu yüzünden oldu. Ve şu anda YÖK'ün gönderdiği talimatlardan biliyoruz ki yeniden bir sigortacılık sosyal güvenlik bölümü açılmayacak. Ve şu anda bizim aldığımız meslek nitelik koduyla açılan imtihanlara bizim bölümlerimizden başka hiç kimse de başvuramaz. Bu otomatik olarak sigortacılık ve sosyal güvenlik öğrencisini memur olma konusunda kesinlikle birkaç adım öne çıkartır. Bir diğer seçenek de meslek edinme açısından özel sektörde çalışma. Şu anda biz sigortacılık deyip geçiyoruz ama eksperlik sigortacılıktır, aktüerlik sigortacılıktır, brokerlık sigortacılıktır. Sigorta şirketlerinde çalışabilirler. Bunun yanında bankasürans dediğimiz bütün banka şubelerinde sigortacılık faaliyeti yapılmaktadır. Ve bizim öğrencilerimiz buradan mezuniyetle birlikte hepsi teknik personel lisansı alarak mezun oluyorlar. Ben o imtihanlara girmelerini sağlıyoruz. Teknik personel lisansı alıyorlar ve diğer işte brokerlık teknik personel lisansı alıyorlar ve bunlarla birlikte artık bu mesleği tamamıyla yapma hakları oluyor. Böylelikle özel sektörde çalışma şartları da çok iyi. Bunu şu andaki Konya'daki acentelerin hemen hemen çoğunda öğrencilerimiz var artık. Daha önce staj yapmış oldukları, sektörel danışmanlıkta içinde bulundukları acentelerde şu an fiilen çalışıyorlar. Bu da bizi çok sevindiriyor. Bir diğer aşama da, bu da çok önemli bir şey. Mezun olduktan sonra bir girişimci olarak kendileri doğrudan sektöre atılabilirler. Yani acentelik açabilirler. Burayı şöyle biraz açayım. Normalde şu an 4 yıllık bir okuldan mezun olduğunuzda iktisat, maliye, kamu yönetimi, işletme fark etmiyor. Sigortacılık yapabilmeniz için bu 4 yıllık mezuniyet gerekli fakat yeterli değil. 2 yılda herhangi bir sigorta işletmesinde sigortalı olarak çalışmak zorundasınız. Fakat bizim okulun mezunları cuma gün mezun olduklarında şartlarını yerine getirirlerse pazartesi günü acentelik açabilirler. Bu büyük bir avantajdır, büyük bir ayrıcalıktır, pozitif bir ayrıcalıktır. Onun için de öğrencilerimize hani bu kısmını da özellikle hatırlatmak istedim. Şöyle bir sevincim var. İlk başladığımda öğrencilerime bu 4 aşamanın hepsinin olabileceğini söylemiştim. Elhamdülillah bugün bu 4 aşamada da öğrencilerimiz var ve bu bizi çok sevindiriyor.
Vallahi tebrik ederiz hocam. Çok güzel bilgiler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Peki hocam ek yerleştirmede sigortacılık ve sosyal güvenlik bölümünün kontenjanı var mı? Yani öğrencilerimiz tercih edebiliyor mu?
Evet. Var, şu anda 13 tane boşluğumuz var ve bu boşluklar %50 burslu. Yani bunu tercih eden öğrencilerimizin %50 burs hakları olacak.
Hı hı.
%50 bir diğer şeylere göre daha eksik ödeme yaparak öğrenci olacaklar. Ayrıca zaten şu an üniversitemizdeki vefa bursu olsun, ilk tercih bursları olsun, bu burslar da devam ediyor. Onlarla alakalı sıkıntı yok. Fakat üniversitemizin uygulamasında bursların Kesişmesi mümkün değil. Bunların en avantajlısı hangisiyse onlardan bir tanesi uygulanır.
Zaten %50 burslu olduğu için de diğer burslar daha düşük olduğu için %50 burs geçerli oluyor.
Evet. Evet, geçerli olacak.
Öğrencilerimizden genelde sosyal medyada gelen sorular bu şekilde hocam. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Şeyi eklemek isterim. Az önce de söyledim biraz.
Buyurun hocam.
1985 yılında ben tercihimi yapmışım. Karatay Lisesi'nden işte İstanbul Siyasal Bilgiler'e gittim. Şu anda bu bütün yaşam tecrübemle eğer tercih yapıyor olsaydım 4-5 tane kritere bakardım.
Hı hı.
Bir, çalışacağım sektör yarını olan, günümüzde etkin ve geçmiş tecrübesi olan bir sektör müdür? Öyle baktığımızda sigortacılık binlerce yıllık bir sektördür. Sigortacılık şu an çok etkin bir sektördür günümüzde ve sigortacılık yarın da olacak bir sektördür. İkincisi, gittiğim şehre ve okula bakardım. Konya kadim bir şehirdir. Bir başkent her zaman başkenttir der ya tarihçiler. Konya kadim kültürü ve güçlü bir iktisadı olan bir şehirdir. Kesinlikle buraya gelen öğrenciye şehir de bir şey katar. Karatay Üniversitesi güçlü bir üniversitedir. Hukuktan, tıpa, mühendislikten meslek yüksek okullarına çok ciddi bir bölümdür. Üniversitedir. Bölüme bakardım. Bizim bölümümüz İktisadi Bilimler Fakültesi'nin içinde örgütlenmiş, inşa edilmiş ve çok güçlü akademik kadroya sahip bir bölüm. Ve diğer bakacağım kriter de teorik eğitim nasıldır, uygulama nasıldır? Böyle baktığımda da Konya Ticaret Fakültesi, İktisadi Bilimler Fakültesi Sigortacılık ve Sosyal Güvenlik Bölümü akademik kadrosuyla kesinlikle meslek içerisinde ağırlığıyla çok güçlü bir bölümdür. Ve uygulaması da daha geldikleri yıl itibariyle bütün öğrencilerimiz açısından staj imkanlarıyla, sektörel danışmanlığıyla komplike bir bölümdür. Bu noktada da kesinlikle artı alır. Ve en sonunda da mesleğe kazandırma ve meslek sonrası, mezuniyet sonrası iş yapma açısından da az önce söylediğim 4 tane yol açısından ve şu an bunların hepsini uygulamaya başlamış, oturmuş bir bölüm olduğu için de kesinlikle tercih etmelerini öneririm.
Peki hocam, kanalımıza katıldığınız ve programımızı teşrif ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum misafir ettiğiniz için.
Ayrıyeten verdiğiniz bilgiler de gerçekten çok önemli. Ek yerleştirmede bölümümüzü araştıran öğrenciler de için de çok faydalı olacaktır.
Kesinlikle.
Videomuzu da yine yayından izleyebilirler daha sonra. Değerli üniversite adayları, ek yerleştirme süresince yine canlı yayınlarımızla sizlere yardımcı olmaya devam edeceğiz. Merak ettiğiniz soruları bize sosyal medya hesaplarımızdan ve üniversitemizin WhatsApp hattından bizlere iletebilirsiniz. WhatsApp hattımız web sitemizde yazar. Yine de söylüyorum, 549 551 1251. Buradan da bize sorularınızı iletebilirsiniz. Yine canlı yayınlarla devam edeceğiz. Hepinize sağlıklı ve iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
İyi günler dileriz. Hoşça kalın.